Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator iki bin yirmiye para hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bir de tek ee, lazım olan uygulama R S dosya yöneticisi ve oyun. Arkadaşlar şimdi oyuna giriyoruz. Girelim oyuna hemen. Bakın arkadaşlar, ben şunu daha yeni açtım. Daha sıfır arkadaşlar o. Bakın. Buna giriyorum. Sonra çıkıyorum arkadaşlar. Sonra R S dosya yöneticisini açıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Buradan dahili depolamaya tıklıyorsunuz. Sonra buradan Android'e tıklıyorsunuz. Sonra buradan data'ya tıklıyorsunuz. Data. Bakın sonra buradan A P K yüklediğiniz için böyle bir şey vardır. Yani fotoğrafından da anlarsınız. Giant Software falan yazıyor. Sonra Files. Sonra Farming Simulator. Bakın. Şimdi biz siz öyle oyunu girerken çıkmazsanız bu tepse ve game gelmez ve yapamazsınız hileyi. Oyuna girerken yapacaksınız. Tepsi ve game'e tıkladık. Abi şimdi hangisine gireceğiz diyorsanız bakın Farm X M L'ye tıklayacaksınız. Farm X M L'ye tıkladık baba. Sizi böyle bir yere atıyor. Bakın şurada money yazıyor. Buraya baba. Bak düzenleye bastım. Buraya tıkladım. Şimdi arkadaşlar buraya istediğiniz rakamı yazın. Bak dokuz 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 dokuz. Sonra bunu yazdıktan sonra şurada kaydet butonu var. Kaydete tıklıyorsunuz. Sonra işleminiz bitti arkadaşlar artık. Buraya çıkıp bunu arkadan siliyorsunuz. Farming Simulator'a giriyorsunuz. O yükleniyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi para hilemiz olmuş. Bu arada bunda da Massey Ferguson falan istediğiniz, yani Massey falan var. New Holland falan var, çakallı falan. İsterseniz bunu da yapabilirsiniz. Arkadaşlar ama ne yapmanız gerekiyor? Buraya giriyorsunuz ya. Eğer oyundan çıka bastığınızda bu ekran gelmiyorsa şey olmaz yani. Ben şimdi sileceğim bunu. Arkadaşlar hilemizi gösterdik. Siz de kanala abone olup videoya like atıp veya sadece izleyebilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.